İLKSEÇ Vakfı olarak aktif eğitim hizmetlerine başladığımız iki bin üç yılından bu yana ehli sünnet vel cemaat itikadıyla yoğrulmuş, ailesine, vatanına ve kutsallarına bağlı fertler yetiştirme yolunda durmaksızın çalışıyoruz. Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru hedefiyle otuz küsur talebemizle çıktığımız bu yolda bugün ortaokul ve lise seviyesinde olan gençlerimize yönelik altısı erkek ve beşi kız olmak üzere on bir adet Kur'an kursu, iki adet dört altı yaş Kur'an kursu, yine açık öğretim lise ve üniversite hazırlık alanında eğitim veren bir adet Muhabbet Gençlik Merkezimizin yanı sıra İlahiyat Fakültesi ön hazırlık düzeyinde olan gençlerimize özel İlkem İslami İlimler Akademimizle yaklaşık bin beş yüz yavrumuza hafızlık, medrese ve akademik alanlarda eğitim vermekteyiz. Bir fabrika misali gece gündüz durmadan çalışan ve binlerce hafız yetiştiren vakfımız, bugün Bayrampaşa İlkem, Bayrampaşa Kocatepe İlkem Ebu Hanife, Esenler Hayırseverler, Bahçeli Evler Hacı Süleyman Kamadan, Sarıyer Mekke Nur, Başakşehir Hacı Kasım, Arnavutköy Abdülaziz Abdik, Küçükçekmece İmam-ı Azam Kur'an kurslarımızda geleceğin ehli sünnet alimlerini Bayrampaşa Hanım Kız Medresesi, Celaliye Kız Medresesi, Akyazı Kız Medresesi, Sultan Gazi Kız Medresesi ve Kartaltepe Kız Medreselerimizde de ümmetin geleceğini şekillendirecek ehli sünnet anneler yetiştiriyor. Ayrıca Bayrampaşa Kocatepe ve Küçükçekmece İmam-ı Azam kurslarımızda bulunan dört altı yaş Kur'an kurslarımızda da minik yavrularımızı sevgi, saygı, yardımlaşma, iyilik, adalet, sorumluluk, doğruluk ve sabır gibi İslam dininin temel değerleriyle müzeyyen kılıyoruz. Aktif hizmete başladığımız iki bin üç yılından bu yana yüzlerce hafız, onlarca hoca efendi, müezzin, hatip ve akademisyen yetiştiren vakfımız, yaz kurslarıyla da civar komşularımızın evlatlarına hizmet veriyor. iki bin yirmi dört yazında Bayrampaşa Müftülüğü, Kocatepe Camii Erkek Yaz Kur'an Kursu, İLKSEÇ Vakfı, Hanım Kolları'nın organizesinde yürütülen Bayrampaşa Atatürk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Kız Yaz Kur'an Kursu, Esenler Hayırseverler Camii, Sarıyer Mekke Nur Camii, Bahçeli Evler İmam-ı Müslim Camii, ve Çilingir Camii yaz kurslarında binlerce yavrumuzla bereketli yaz kursları çalışmaları gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört senesi itibariyle İLKSEÇ Vakfı on beşinci dönem Hafızlık İcazet Merasimimizde gerçekleşti elhamdülillah. Bayrampaşa Kocatepe Camii'nde gerçekleşen ve seksen bir talebemizin icazetlerine kavuştukları merasime velilerimizin, mütevellimizin ve cemaatimizin yanı sıra birbirinden değerli alim, bürokrat ve akademisyen katıldı. Ayrıca iki bin yirmi dört senesi itibarıyla kurslarımızın yüzüne bölümlerinden mezun olan altı yüz elli öğrencimize de mezuniyet belgelerini verdik. Öte yandan yine iki bin yirmi dört senesi itibarıyla İlim ve Kültür Eğitim Merkezi İLKEM'i başarıyla bitiren öğrencilerimizden yirmi beş öğrencimiz Diyanet Akademisi'ne girmeye hak kazandı. Tüm bu güzelliklerin yanında İLKSEÇ Vakfı Kur'an Eğitim Kurumları olarak geleneksel hale getirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okuma, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma ve hafızlık kuvvet yarışmalarımızdan biri olan Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmamızı da gerçekleştirdik. Dereceye giren öğrencilerimize hediyelerini ve belgelerini takdim ettik. İLKSEÇ Vakfı olarak öğrencilerimize verdiğimiz eğitimlerin yanı sıra onların özgüvenlerini arttırmak ve ileride alacakları vazifelerin adeta provalarını gerçekleştirmek amacıyla her türlü imkanı kendilerine tanımaya devam ediyoruz. Örneğin, iki bin yirmi dört yılı Ramazan-ı Şerif'te İlim ve Kültür Eğitim Merkezi İLKEM, Ramazan-ı Şerif boyunca programlarına fasılasız devam etmenin yanında yüz yirmi altı öğrencisiyle farklı camilerde mukabele okudu. otuz üç öğrencisiyle hatimle teravih namazları kıldırdı. Sadece İLKEM Kocatepe Şubesi'ndeki yüz öğrencisiyle Bayrampaşa Kocatepe Camii'nde hatimle teravih kıldıran İLKEM, İLKEM Ebu Hanife Şubesi'nde öğrenim gören diğer öğrencilerine de hatimle teravih kıldırarak yakın gelecekte ümmete hizmet edecek ve hatimle teravih namazları kıldıracak yeni hoca efendiler hazırladı. Diğer yandan İLKEM öğrencilerimiz dışında Küçükçekmece'nin camilerinde otuz talebemizde hatimle teravih namazı kıldırdılar ve mukabele okudular. İLKSEÇ Vakfı olarak iki bin yirmi dörtte de aşevimizle de hizmet vermeye devam ettik.
Öğrencilerimizin sağlıklı ve yeterli beslenmeleri amacıyla çalışan medrese aşevimizde her gün mevcut kurslarımızda öğrenim gören talebelerimiz ve gıda desteği verdiğimiz Kur'an kursu talebeleri olmak üzere toplamda dört bin beş yüz kişilik yemek çıkardık, çıkarmaya da devam ediyoruz. Ayrıca Ramazan ayı boyunca kurslarımızın çevresinde bulunan ihtiyaç sahibi bin üç yüz aileye de kumanya desteğinde bulunduk. Yardımlarımız elbette civar ilçelerle sınırlı kalmadı. Son olarak zaman zaman ortak çalışmalara imza attığımız Darül Eytam Vakfı aracılığıyla büyük depremden etkilenen Hatay ve çevre illerine bot, penye ve mont olmak üzere bir kamyon dolusu yardım ulaştırdık. Ayrıca depremden etkilenen on bir ilimizde okuyan kırk yedi üniversite öğrencisine de burs imkanı sunduk. Yurt dışında afat ve savaşların yanı sıra çetin kış şartları altında yaşam mücadelesi veren ve temel insani ihtiyaç yokluğu çeken kardeşlerimize de elimizin uzanabildiği nispette ulaşıyor, değerli mütevellimizin ve hayır sahiplerinin emanetlerini en doğru adreslere iletmeye gayret ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın onayıyla iki bin yirmi yılında kamu yararına çalışan vakıf statüsü kazanan İLKSEÇ Vakfı olarak kazandığımız bu statüyle halka hizmet, hakka hizmettir düsturunu daha güçlü omuzladık ve an itibariyle dünyanın muhtelif bölgelerinde on bir ayrı Kur'an medresesinde bin yüz öğrenciye eğitim vermeye başladık. İLKSEÇ Vakfı olarak iki bin yirmi dört yılında güzel vatanımızdan tam üç bin sekiz yüz kilometre uzaktaki kardeşlerimize yeni bir Kur'an yuvası daha kazandırdık elhamdülillah. İDDEF ve İLKSEÇ Vakfımızın ortak yürüttüğü çalışma sonucunda tamamlanan ve Etiyopya'ya İrşat Merkezi, Kur'an kursu olarak hizmet verecek Caferi Tayyar Külliyemiz hizmete girdi elhamdülillah. Başkent Addis Ababa'ya iki yüz kilometre uzaktaki Vorabe yerleşim bölgesinde yer alan ve yüz elli öğrenci kapasiteli külliyemizde öğrencilerin yanı sıra irşat merkezi olması hasebiyle gelen konuklar da rahatlıkla ağırlanabilecek inşallah. Ancak külliyenin tam manada hizmete geçebilmesi için halen yirmi bin dolara ihtiyaç duymaktayız. İLKSEÇ Vakfı olarak iki bin yirmi dört Ramazan-ı Şerif boyunca Gazze'de toplamda altmış bin kardeşimize iftar ve sahur ikramında bulunduk. Ancak yerinde şahit olduğumuz sıkıntılara binaen Ramazan-ı Şerif sonrasında da Gazze'deki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize aş ikramlarını devam ettirme kararı aldık. Gazze'de kurduğumuz aşevlerimiz çalışmalarına devam ediyor ve günde iki binin üzerinde kardeşimize yemek ikramında bulunuyoruz. İLKSEÇ Vakfı ve Darül Eytam Vakfı işbirliğinde yürüttüğümüz iki bin yirmi dört Gazze Kurban Organizasyonu çerçevesinde sizlerin emanetleri olan altmış büyükbaş kurbanı büyük zorluklara rağmen Rabbimiz Teala'nın yardımıyla kardeşlerimize ulaştırmaya muvaffak olduk. Ve Suriye, zalim Esed'in devrilmesinin akabinde sadece on gün gibi kısa bir süre içinde Suriye, Halep, Hama ve Şam'da yaşam mücadelesi veren müminlere üç tır kumanya gönderdik. Afganistan'ı da unutmadık elbette. Vakfımızın başkanı ve kıymetli büyüğümüz Ali Ulvi Uzunlar Hoca Efendimiz, Afganistan'a yaptıkları ziyarette cami ve medrese açılışlarını gerçekleştirdi, eğitim hizmetlerini yerinde müşahede etti ve kurumlara mali destekte bulundu. Son olarak Somali'de kardeş elimizi uzattık. yüz seksen yetim aileye her ay yirmi dolar nakdi destek verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Tüm bu hizmetlerimizin elbette en başta Rabbimiz Teala'nın nusretiyle gerçekleştiğini, bununla beraber bu kutsi hizmetlere vesile kıldığı değerli mütevellimizin ve hayır sahiplerinin destekleriyle kaim olduğunu biliyoruz. iki bin üç yılında sadece otuz öğrenciyle yola çıkan vakfımız, bugün on dokuz ayrı Kur'an eğitim merkezinde yüz doksan beş eğitimci hoca efendimizle ve bin beş yüzü yurt içi, bin yüzü yurt dışı olmak üzere toplamda iki bin altı yüz öğrencimizle ümmeti Muhammed'in geleceği olan ve Kur'an'la hayat bulmuş nesiller için durmaksızın çalışıyor. An itibariyle vakfımızın mezun ettiği binden fazla öğrencimizden otuz beşi kendi kurumlarımızda hocalık yapmakla birlikte yüz kırkı İmam Hatip, yetmiş yedisi müezzin kayyım, altmış beşi Kur'an kursu öğreticisi, birçok üniversite ve ilahiyat fakültelerinde görev alan öğretim üyesi ve araştırmacı akademisyenler olmak üzere her biri ehli sünnet vel cemaat itikadıyla müzeyyen, çok sayıda yazar, avukat, doktor ve benzeri mesleklerde yavrumuz vatanına ve milletine hizmet etmeye devam ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hizmetlere maddi manevi omuz veren tüm hayır sahibi dostlarımızdan ebeden razı olsun.
Ve kıyamet sabahına kadar okunan her ayat ve ezkardan onları ve geçmişlerini hissedar eylesin. Amin. İLKSEÇ Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.